Dedi ki bu hizmetin en önemli hususiyetlerinden birisi bağımsızlığıdır. Diğeri de meşruiyet dairesinin içinde kalmadaki ısrarıdır dedi. Fakat dedi meşruiyet dairesi dardır. İçinde durmak zordur. Ama dedi en emin yoldur. Dolayısıyla bugün dedi biz meşruiyet dairesi içinde kalmanın bedelini ödüyoruz dedi. Ama size bir şey diyeyim ki dedi, Hazreti Üstad'dan bu yana bize tevdi edilen bu emaneti bir sonraki nesle çizdirmeden, böldürmeden, yaralamadan tevdi etmek boynumuzun borcudur. Ve bunu muhafazamız ancak meşru dairede kalarak olur. İnanın dedi, bu hizmet meşru dairenin dışına çıktığı an o emanet yaraların en büyüğünü alır dedi. Ve bugün yaşadığımız sıkıntıların on katını yaşasak, mali kayıplar, can kayıpları, kurumsal kayıplar, bunları dedi onla çarp. on katını yaşasak sahip olduğumuz emanetin kıymet ve değeri adına çok ağır kayıp verdik bile denemez. Çünkü bu emanet çok aziz, çok değerli ve çok kıymetlidir demişti.